Gönlümün sultanı, hayatımın mecazi ve hakiki bütün manaları, biricik aşkım Suzan'ıma özel. Bol kaşarlı domatesli menemenimiz hazır. Afiyet olsun, buyurun.
Hmm. Ay aşkım ellerine sağlık, çok güzel görünüyor. Resmen sanat eseri bu menemen.
Ya ne olacaktı Suzan? Bu sefer menemenime sevgimle beraber sanatımı da kattım.
Vallahi belli oluyor. Ben dayanamayacağım. Bunun bir fotoğrafını çekeceğim, sonra da paylaşacağım. Koydum. Renkleriyle de oynadım. Bak şimdi azıcık kontrast. Nasıl? Paylaştım. Süper.
Oh, hadi bakalım. Ee, şey de paylaşıldı, ne olduğunu bilmiyorum. Afiyet olsun, buyurun.
Ellerine sağlık aşkım benim. İyi ki varsın. Seni çok seviyorum.
Yahu Suzan, ben de seni çok seviyorum.
Ay dur bakayım, bildirim geldi. Ay inanmıyorum, şimdiden kaç like gelmiş. Dur bakayım kimler likelamış, bir dakika. Aa, benim liseden arkadaşım Ebru ile Hatice. Bak bunlar çok beğenmez öyle her şeyi. Ay bakayım ne yapıyorlar. Yazık, kesin Ebru evde kalmıştır, böyle kös kös sıkıcı bir hayat yaşıyordur. Ne yapmış Ebru'ya? Aa, <laughs> Bodrum'da mı Ebru ya? Aa, Bodrum mu? Ne yapıyor o ya? Ah, tekne mi o ya?
Evet evet tekne.
Aa inanılmaz. Ya ne kadar değişik güzel. Dur yorum yapayım şuna. Keyif senin keyfin Ebru'cum. Kalp, kalp, kalp. <laughs> Ay Hatice ne yapıyor acaba? Dur bakayım, yazık o kesin var ya hiçbir şey yapamamıştır. Evde oturuyordur. Ya yazık ya. Allah'ım sana şükürler olsun. İnanılmaz güzel bir hayatım var ya. Canım benim Hatice ne yapmış? Aa kariyer. Kariyer mi o? Aa ne güzel. Ne yapmış o? Kendi tekstil markasını kurmuş ya o. Ben de diyorum neden profilde bu kadar kıyafet var. İnanılmaz bir... Cip mi o? Aa nereden tanıyorum diyorum ben de, zamanında bana vaat edilen cipi <laughs> Hatice almış. Şimdi ciple geziyor. Nereleri geziyordur bakalım. Story'e gel. Story'e gel. <laughs> Bakamayacağım ben. Sen bak Ayşe, orası Çeşme mi Alaçatı mı, orası değil mi? Değil değil mi? Değil.
Çeşme yengecim.
Neyse sen bana ne yaptın?
Menemen yaptım Suzan.
Onu demiyorum ben Veysi. Sen bana ne yaptın? Her şey seninle evlendikten sonra ve hamile kaldıktan sonra oldu. Bütün hayallerim, hayat planlarım, her şey suya düştü.
Ama neden öyle diyorsun Suzan? Neden öyle diyorsun? Bizimle kendi mutlu yuvamızda...
Yemişim yuvasını, yemişim yuvasını. Bana şimdi yuvamıma deme Veysi. Bak, herkes bekar hayatı yaşıyor. Özgürce bütün hayallerini gerçekleştiriyor. Dünyayı geziyor. Ben burada ne yapıyorum Veysiçko ile birlikte? Bu kebapçı mutfağında ya da işte yukarıda salonda, ileride böyle bebek sallarım. İnanılmaz güzel bir hayat. Gerçekten tam hayal ettiğim gibi.
Özür dilerim Suzan.
Dokunma bana. Dokunma bana, her şey senin yüzünden oldu. Bütün sosyal medya hesaplarımı da kapatıyorum. <laughs>
Çok üzgünüm abicim ama bunlar daha iyi günlerin.
Ya bir de sana kardeş tavsiyesi. Bence çok böyle Suzan etrafında dolanma. Çünkü en yakınında sen varsın, en çok sana patlayacak.
Öyle mi diyorsun?
Öyle.
Ha.
Hiç dolanma.
Ha, bir şey yapmayayım.
Hayırdır gelin? Nereye?
Bodrum'a. Bodrum'a gitmek istiyorum ama gidemiyorum. Tahmin edin neden? Çünkü mahallede başka kız yokmuş gibi oğlunuz geldi bana kaçtı. İşte sonuç ortada.
Kızım ne oldu? Beysi olacak o olimpik spa yine senin canını mı sıktı? Ne yaptı? Niye ağlıyorsun evladım ya?
Bu mudur ya?
Ne bu mudur kızım?
Yani evlenip çocuk yaptıktan sonra budur mu diyoruz? Bütün hayatımıza, gelecek hayallerimize nokta mı koyuyoruz?
Olur mu kızım? Bundan sonra daha çok hayal kuracaksın. Şimdiye kadar kendin için kuruyordun. Şimdiden sonra evladın için kuracaksın kızım. Bak bu dünyada annelikten daha büyük bir zenginlik yok. Bak anne olunca anlayacaksın güzel kızım, ağlama, kurban olurum ben sana. Bak geçecek. Hepsi geçecek yavrum, ağlama.
Kız haklı. Mahallede kız kalmamış gibi gitti Asmalıların deli kızını buldu benim salak beysi. Ah oğlum ah, olan sana oldu. Triplere bak ya.